Yorgun, hiç iyi olamayacak kadar da hasta olabilirim. Geceler vesairelerimi çok iyi tanır. Boğulmaya yürüyen bir şehzade gibi kalbim. Yalnızca daha iyi anlaşılabilirdim diye kırgın. Masadan doymadan kalkalım. Tek bir söz etmeden yavaşça yürüyelim. Yavaş ilerledikçe keyif veriyor yaşamak. Söz tüm kutsal metinler için mutabık tek töz. Başka bir dayanağı olmayan yorgunum. Sanki her şey kuma yazılıyor, uçuyorlar, uçuyoruz, namekan. Ama biliyorsun sevildiğini, yutkunuyorsun. Aynı şekilde susuyorum. Susarsam ağlayabilir ya da uzaktan göremeyebilirim seni. Çok şey bildiğimi sanıyorlar. Sırf bu yüzden eski sehpanın karşısındaki boşluğa masayı koyup üzerine çiçekler büyütmeye karar verdim. Ne zaman su verileceğini dahi bilmiyorum. Sevebilsem kafi. İnan sevmeyi bile bilmiyorum. Korku verir mi hiç insana sevilmek? Ben severken korkutuyorum. Coğrafya kader. Kalbimde yine aynı keder. Yalnız bir adam tamir ediyor barakasını. Maharetten yoksun, sessiz bir buse, antropogonik mitler kadar heyecan veriyor. Aynı sehpa, aynı korku, aynı doku. Tadını aldığım yerde boğazım düğüm. Bu şarkıyı senin de söylemeni istiyorum. İlk mısra ağır bir roman, raksı pek yaman. Bir afişi yok bu işin. Avami meseleler, politikalar, çocuklar, kadınlar, rehabilite muhatabı sayfalarca lakırdı. Dünyayı daha güzel kılmıyor hiçbir bilim dalı. Dallarımı kıran, geriye kalan kaç yaşamak. Yorgun sabahlardan alıntı. Gözlerin hangi yaşta olursa olsun aynı bakabilme arzusunu o dingin yavaş huy sağlıyor. Sonra şarkı bitiyor. O şarkı yine, yine çalıyor. Kanıyla insan yaşıyor, kan yavaş, çok yavaş akıyor. Kimi için hayat işte, yavaş ilerledikçe anlıyorsun ne demek istediğini. Sen, düze çıkışım, normalliğim, minimal kuralsızlığım, huzur sokağım, gözümün nemli bakışı, hiçbir yerde yoksun. Oysa ne güzelsin. Yazılmamış en güzel öyküm, hatalarla dolu paragraf çıkışlarım, bozuk bir saat gibiyim şimdi. İki kere dinle beni, can kulağınla. Fakat söz ne de tesirsiz, etkisiz bir elemanım. Aklını yoruyor ruhumla dansı ruhunun.
25'ine 4 fasıl araladım. Sen yine geliyor, geleceksin, geldiğin gibi gitmeyi düşüneceksin. Bu sefer hiç uzatmadan ellerimi sana bırakacağım. Ve sen uyurken son kez ağlayıp, ellerinden öpüp damlayacağım kalbine. Sonra kendi kendime soracağım. Son logosum, var mısın, yok muyum?